Lekeli ciltler buraya, lekesi olan, e, renk eşitliği, eşitsizliği yaşayan ciltler için mükemmel bir seriden bahsedeceğim. Ducray Melascreen. Gerçekten çok güçlü bir e, formülü var. Özellikle leke eğilimli ciltlerde aydınlatıcı bir seridir bu seri. Çünkü içerisinde kahverengi so-, so-, leke sorunu yaşayanlar için cilt tonunu eşitlemeye yardımcı aktif vitaminlerin kom-, e, kombinasyonu var. Yani stabilize C vitamini var mesela. Yani cilt tonunu eşitleyerek cildin aydınlatmaya, dış etkenlere karşı, e, savunmaya yönelik. Ve bir de vitamin P P var. Özellikle aşırı melanin sentezinde çok başarılıdır. Yani içindeki vitamin kompleksiyle çok başarılı bir seri arkadaşlar. Kesinlikle lekeli ciltler mutlaka denesin derim. Yılların tecrübesiyle bahsediyorum. Ee, bu ürün, e, serumu. Zaten bu minik bir aile. Bu leke açıcı serumu Melascreen Ducray'in. Aynı şekilde depigmentasyon, yani pigmentasyon sorununda leke açıcı kremi. Yine lekeli ve mo-, morluk olan ciltlerde kullanabilir. Göz çevresi. Yani bir serumu var, bir leke açıcı kremi var, bir göz çevresi var, bir de lekeli ciltlere özel güneş kremi var. Kesinlikle lekeli ciltler denesin derim. İnanın, e, çok memnun kalırsınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.